Sen denizciymişsin ha?
E işte.
Denizciymişsin derken şunu söylemek istiyorum. Benim kayığım delik olsa, gel seninle balığa çıkalım desem, gelir misin?
Anlamadım.
Dümenine geçtiğin bütün gemileri batırmışsın evladım. Dibi gördün görüyorsun. Sen olsan biner misin? Söyle bana, biner misin?
Benim dümenine geçtiğim gemi batıyor olsa ben size neden geleyim? Şu zamana kadar dümenine geçtiğim hiçbir gemiyi batırmadım ben. Batırmam da.
Parlama hemen öyle. Parlama, sakin, yavaş biraz. Evet, baban çok iyi bir adamdı. Ondan borç aldım, o benden borç aldı. Birlikte çok iş yaptık. Allah rahmet eylesin, sayesinde çok güzel para da kazandım. Ama maalesef sizler rahmetlinin mirasına sahip çıkamadınız. Seni anlayacağın, şimdi hangi yükün altına ne demeye girişeceğim ben? Beceremediğiniz ortada işte. En iyisi yol yakınken.
Haksızlık ediyorsunuz. Uzun zamandır yoktum burada.
Ne güzel dedin. Duydum, dünyayı dolaşmışsın. Ama özrün kabahatinden büyük evladım. İşin adamı olsan işine sahip olurdun. Hangi limanlarda iyileştin bakalım?
Gidiyoruz. Bak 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 gidiyoruz. Dur, dur. Ne yapıyorsun? Dur. Bırak. Ne yapıyorsun?
Düşündüğünüz gibi seyahat değildi o Rıfat Bey.
Zaten elimi eteğimi çektim ben işlerden. Anlayacağın bu yaştan sonra pek de öyle macera girmeye niyetim yok.
Vaktinizi aldım. Özür dilerim.
Estağfurullah. Özür ne demek? Rahmetlinin hatırı çok büyük en azından.
İyi günler.
İyi günler.
Nasıl yaptım böyle bir hatayı? Nasıl? Nasıl?